Kanat sesleri.
Kanat sesleri.
Kanat sesleri.
Aya.
Sağ olun gençler.
Abi sen şu...
Karanlığa kalmasın.
Yok iner ya.
Az mı uçuyor?
İstediğim kadar uçuyor. Benim ben ne kadar istesem o kadar uçar.
Ha öyle bir kuş. Saatli kurmalı yani.
Yani aynen. on yedi, on yedi. Kaçta ezan okunuyor?
Valla sen kuşu kaldır bence.
Dur, saate bakayım.
Karanlığa kalmasın hayvan.
Saate bakayım. Akşam bak.
Yani kaldır sen. yirmi dakika var havanın kararmasına ya. Toparlayamadı. Toparlayamadı. Sen onu bir daha kaldır. Evet. Niye böyle yapıyor bu ya bugün?
Tamam tamam tamam. Oğlum arabayı orada bıraksana. Çamura geldim.
Kaçıncı teleğinde bu?
Aa, bakmadım ya.
Ha o, o yüzden yapıyor. Daha tüyde kuş.
Olabilir.
Bu ne oğlum? Bir daha işte biz de kuşu görüyoruz.
Ya yirmi dakika var. yirmi dakika. yirmi dakika. Ezan okunmasına yirmi dakika var.
<laughs>
yirmi dakika kaldı. Gel gel. Nereye gidiyorsun? Ayakkabını değiştir.
Beyaz gelmedi mi daha? He?
Yok.
Ne beyazmış be.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Salak olmadı yanayım.
Ne haber abi?
Vallahi var ya kuş uçuracağım diye geliyorum ha. Benden önce kaldırmış.
Anladım ya.
Var ya.
Anladım. Oğlum mecbur kaldı. yirmi dakika kalmış şurada.
Ya anladım. Ben de geliyorum ya.
Ezan.
Kaç günden beri gelemedim anasını. Bir hafta oldu.
Şimdi pazar günü sabah geliriz.
Ya Galip'le beraberdim.
Biliyor musun?
Yarın biz şeye tamam yarın sabah geliriz de.
Sabah gel. Yarın sabah çünkü ben gideceğim.
Şuraya ufak su dökeyim.
Dur. Sabah gel yarın. Karnı tok verdim ha. Çok tok hem de.
Hmm.
Bayağı iyi yani. Tam senlik.
Ağaçtan kaldırmadı adam. Ağaca düş şey yapamadı.
Ee, kalkamadı hayvan.
Tokmuş kuş. Sabah uçurmuş. Sabah uçurmuş, akşam bir daha uç.
Hayvan anlamıyor ya. Hayvan, hayvan.
Ama çok yükseldi ha.
Çok yüksek. Yüksek uçuyor zaten.
Bak.
Yüksek uçuyor.
Rahatlamak için yüksek uçuyor kuş.
Ya şu ağacı bence keselim.
Ya yok be. Ne keseceğim bu oğlum? Hedefi oraya koyacağız zaten.
Ne?
Hedefi oraya koyacağız zaten.
Sana söyleyeyim.
Nereye?
Hedef orada olacak.
Hedefi değiştirecek mi?
Tabii canım, burayı tahta yapıp hedef orada olacak.
Sen beni niye tebrik etmedin? Görmedin değil mi? Üç, üçüncü de, üçüncü dere, üçüncü oldu benim kuşum.
Nerede göreceğim? Ne zaman?
Geçen sene geç.
Ne zaman? Geçen hafta. Bir de atmacayı, atmaca yaralamış.
Gözüm ben sekiz on gündür geldim ya buraya. Çalışıyorum.
İnternette görmüyor mu beni?
Ya bakamadım, video bile açmadım. Bakamadım ki. Kaç günden balıkçılarla uğraşıyorum. Kuşçuları bıraktım.
Ha, balıkçılara gidiyorsun sen. Ha.
Balıkçılarla uğraşıyorum.
Balıkçılara takılıyor. Bak.
Bunlar <laughs>
Bak tam senlik oldu kuş.
Tam senlik oldu. Bak geliyor.
Evet evet tam senlik oldu. Bak bak görüyor musun bak.
koyacaksın.
Alçalıyor. Aşağıda bir iki tur atıyor böyle. Hedefe geliyor.
Hayır atmayacak. Böyle atışa gelecek. beş altı metreden oynasın.
Şimdi
Bu da kuş.
Önemli değil.
öyle. Şimdi.
Daha vakti var, olmamış bu.
Ya şimdi öyle. Daha olmadı.
Ben yukarıdan oynasın ama vuracak, savutturarak gelecek.
Zaten
Tabana atınca yavaşlatıyor kendini. Ben istemiyorum.
ta, e, tabanı var hayvanın.
Ne oluyor? Yavaşlatıyor hayvanı, yavaşlatıyor.
Evet yaşadı. Tabanı var. Tabanı.
Sesi az olursa hızlı gidiyor.
Tabanı var.
Sesi çok olursa fırlatarak gelsin.
Yavaş.
Mesela benim tercihim o. Hayır o kadar şapırdığı yapma. Bir tane kuş sereceksin altına.
Ya bırak çıksınlar, bir şey olmaz şimdi.
Bak kuş gelmez altına ya.
Baba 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 maşallah maşallah nasıl asılıyor be.
Bayrak insin.
Isındı kuş.
İnsin böyle.
Hedefe kuş da saldık. Tebrik etmedin ha beni demek.
Ya da değil mi? Ya hayırlı uğurlu olsun gözüm, ne demek ya, tebrik ederim, böyle şey mi olur?
Ya kuşuma atmaca vurmuş, yine de üçüncü olduk. yüz altmış iki puan.
Bak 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 bak.
Göğsündeki yarayla uçtu kuş.
Bak bak bak.
Ha. Ama geldi mi git görecek. Bak çok yavaşlattı kendini. Şu an indirttirir. Zaten kuş tüyü de bak görüyor musun?
Tüyü de kuş abi. Kuyrukları muyrukları bomboş kuşun.
Hata yaptı.
Nereye gidiyorsun bu oğlum?
Düş, düşebilir diye gidiyor. Kuş düşebilir bir yere diye. Neyse toparlar toparlar gelir.
Toparlayamadım.
Hemen e, kanadını kuyruğunu keseceksin. Keser kesmez yatıracaksın. Sonra gelecek. Erkek kanatlarını uçacak ama yavru uyumu yapacak tabii.
Doğru. Ya onu diyorum ben, bekle demek dememdeki kasıt o.
O.
Bekleyeceksin yani.
Ama bu bitti. Bu çöp bu. Artık bundan bir şey olmaz. Bizde bir seyis hatası. Bitti. Başka bir şey yok. Yani.
Diyorsun yani. Seyis hatası diyorsun.
Evet, seyis hatası bu. Başka kimsenin hatası değil. Ya da bir, şimdi bizim kuşumuz değil, bize hediye gelen kuş. Biz kuşu bilmiyoruz tabii.
Hmm.
Ama öğrendik. Birkaç tane daha var bunun gibi. Evet, ağaca atan nedir? İnce tüyde anlayamadık, uçurduk. Ee, kesmemiz gerekiyor. Zaten o dörde beşe geldi mi e, ince tüye giriyor. Girdikten sonra da bir daha e, tüyünü düzelse kadar bir ay geçiyor. Bir ay geçti mi üçe dörde düşecek.
Kuşu göğsündeki atmaca yarasıyla uçurmuşuz. Göğsündeki atmaca yarasıyla kupaya uçurmuşuz, haberimiz yok.
He.
Vallahi. Ateş çıkartıyordu ya o kuş var ya.
O kaybetmiştin o kuş.
Yok.
O ballı sarı kır.
Çikolata uçurdum dişi.
He he tamam tamam. Tamam bir tane
yirmi iki sefer yazdırdı. yedi taklayla da yerine indi. Şu an yüz altmış iki puan.
İkinci olandan sekiz sekiz on puan gerideyim. Normalde iki üç sefer daha yapsaydı, atmaca saldırmasaydı birinciydi. Belki ikinciliğe oturuyordu da birinciyi de yaklaşıyordu birinciye puanı.
Ya nasip değilmiş. Kuş işi bu sana.
Olsun, güzel güzel bizi utandırmadı.
İyi tabii canım yani o atmaca yarasıyla.
Güzel. Bir de zorlu bir yarışma biliyor musun? TUDEV. Türkiye Devler. O yarışmayı da bayağı yani istiyordum da derece almak. İki sene üst üste o yarışmaya kuş uçurdum. Güzel. Güzel şeyler oluyor yavaş yavaş.
Ya olacak tabii ya. Gittikçe Türkiye'de kalite artıyor. Ama uçur, uçarsa kalite artıyor. Uçmazsa artmıyor. Abi yerdeki gezen kuştan kime ne hayır var? Uçuracaksın, sistemi bileceksin, uçuracaksın. Böyle ağaç tepelerinde uğraşmayacaksın yani. Dün şeye tele takıldı. Gözümle gördüm.
Hangisini?
Kanadını kırdı.
Ha.
İnce tele takıldı. Kanadını kırdı. Öndeki binanın, arkadaki binanın öbür tarafını o şurada direk var ya direk bak tel avulu var bak, yeşil.
Ha. Hmm.
Daha böyle aşağı doğru gel. Orası yolmuş zaten. Daha aşağı doğru gel. Arka binanın bacasının öbür tarafına düştü. Gittim arabayla hemen koştum ama
Ha, atmaca almadı yani. Tele vurdu.
yok canım. Tele vurdu. Tele. Ee, çok güzel kuştu. Gerçekten söyleyeyim. Ee, o günü de uçurup kesecektim. Muhammed'e de söyledim. Keseceğim ben bu kuşu diye. Niye dedi? Dedim e, kanat kuyruk değiştirsin. Yeter bu kadar.
Burada bir tane ballı var bak, son teleye gelmiş.
Dedim. Hata yaparız.
O da güzel olacak.
Yani.
Bu dumanlı da güzel olacak.
O, o aşağıda uçurduğumuz ballı. İnşallah buraya adapte olur.
Bu ballının kardeşlerinden bu.
İnşallah o, o, o da uçabilir belki. Adapte olabilir buraya. Adapte olursa uçurmaya
Olur olur. Onlarda sıkıntı yok.
ya da gideceğiz aşağıdan. Ama sen de buraya dumanlı yedi yetmişin çok güzel ayna kuyruğunu da getir. Kardeş olsunlar, kardeş kaldıralım.
<laughs> Ama sezon bitti. Yavru alamıyorum. Ben de şimdi
Olsun. Taklayı keseceğiz. Taklayı çevireceğiz. Hemen keseceğiz kanatlarını.
ya atmaca baş at, at, atmaca başladı ya.
Mart'ta, Nisan'da uçuracağız.
Çok fena başladı.
Bak ama bak biz ne diyoruz? Taklayı çevirdikten sonra hemen daha keseceğiz kanatlarını. Nisan, Mayıs gibi, Nisan gibi hazır olur kuşlar.
Baksana nasıl yeşillik yiyorlar. Bayılıyorlar oradaki yeşilliğe. Ne varsa orada, ne otu varsa.
Ha, böyle çok uğraşırsın. Yani değmez. Evet.
Ne yapsın o da ya? Deniyor o da. Ama kuşta can yanması var. Kuş fişeğe çıktı mı canı çok yanıyor.
O bitti o. Neden? Bir kere oraya bastı. Belki senin dediğin ilk basışında kessen de belki kurtarabilirsin. Neden? Ya, sonbahar gelir. E, yatırsan ama yatırsan sabırlı olsan ağaçlar yapraklarını döker. O arada da tüyünü de düzer kuş. Bir denersin acaba konacak mı diye. Baktın konuyor. Hemen hiç düşünme. En kral kuş olsun istersen. Olmazsa olmazlar dahi olsa kutuya koy gönder.
Aha uçtu. Ha şimdi iner buraya.
Çekme. Bu tarafa inecek. Çekme.
Toparlar belki ya. Yok.
Sen telefon lazım.
Yok yok da, geldi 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 geldi. Aferin. Senin oraya bir yere inecek o. Bak, gelir abi, akıllı kuş gelecek abi. Bunda can, can yanması var, bir şey var bu kuşta. Tüyden dolayı. Bak. Yoksa kuş kötü bir kuş değil, akıllı kuş. Hedefini bulur o. Bak. Sıkı. Kutu gibi bir şey. Abi kuş öyle şey değil yani. Normalde düzeltir kendini. Ama tüyden yapıyor bence.
Evet.
Sert biraz, sert.
Çok güzel kuş aslında.
Sen bunu biraz aç, aç uçuracaksın, aç.
Sabah, sabah. Bak sen, seni niye getirdin buraya biliyor musun? Sabah on numaraydı.
Ya kuş ezmeye ben karşıyım ama ezilecek kuş bu.
Ben de Evet.
Birazcık.
Evet.
Biraz kilo vermesi lazım. Biraz aç.
Tabii tabii.
Toparladığı zaman bu sefer tok uçurmaya başlayacaksın kuşu.
Sabah, sabah ben uçurdum on numaraydı. Seni o yüzden getirdim. Gel kuş izlettireyim sana diye.
İşte bir de sabahın yorgunluğu var kuşta.
Öyle.
Murat'ı <laughs> kızıyor sana bak.
Bak. Al kutuya koy. Heh.
Ben uçururum onu beğenmiyorsan.
Yok be manyak mı?
Ya bak.
Uçurma sen boş ver.
Abi adam kuştan anlıyor.
Nurettin.
Ya boş ver.
Ayna kuyruğu getir al onu. Harbiden al onu. Ayna kuyruğu getir ama bak bize.
Abi yok, bende başka yavru yok. Ben yarışmacı adam.
Oğlum bir tane ayna kuyruk istiyorum.
Bana çok kuş lazım.
Onu o uçacak, ötekini ben uçacağım. Yarış yapacağım.
Yarışmacı adamım ben. Gelecek mi beni alkışlamaya kupa töreninde?
Gelirim tabii canım. Niye gelmeyeyim? Ayıp ediyorum.
<laughs>
Bak şimdi. Bak burada bir tane çakmaklımız var.
Evet.
Dişi çakmaklımız var. Bu kanat bekliyor. Eke. Tamam mı? Ondan sonra bir tane sarı dişimiz var. Gelir.
Bak bu kuş mesela çabuk toparlar.
Gelir.
Seri kuş.
Gelir şimdi. Şimdi gelir. Son teleğinde işte, son teleğinde. Taban takmalı güzel kuş.
Benim kestiklerimden. Ben zorla kestim bunu.
Ha.
Hayır dedim. Hayır. Bak bunlar hep benim kestiklerimden. Ben kestirdim bunlara. O yüzden sonbaharda kuş uçuracağız. üç dört tane var böyle.
Ama atmaca başladı şimdi de.
Olsun.
Hadi başladı.
Vereceğiz onu, o da onun olması.
Ya abi ben şaşırıyorum. Bak aylarca kuş uçurdum.
Bu kuş uçursam daha iyiydi.
Bak aylarca kuş uçurdum. Atmaca yok.
Evet.
Yarışmanın ortasında kuş beş sefer yaptı. Ateş çıkartıyor. Dedim ki tamam biz bugün kupayı aldık.
Gel.
yirmi beş otuz tane yapıyordu benim kuş.
Gel.
Ya, yani şanssız olacak bir şey.
Geldi atmaca. Ya.
Evet giriyor bak.
Bak bu doğanın bir kanunu, bu olacak bir şey Nurettin.
Evet geliyor.
Bu şanssızlık. Uçurursun.
Şanssızlık ya. O güne mi sakladın kendini atmaca ya?
Her kırk kilometre, her her kırk kilometre karede
İki ay boyunca ben atmaca görmedim ya.
her kırk kilometre karede bir tane atmaca vardır rahatlıkla. Bir tane şahin
Kaldıramıyor kendini bak.
vardır.
O yüzden bunlara hazırlıklı olacağız.
Ama çok atraksiyonlu kuş ha.
Yedekli uçuracağız.
Çok atraksiyonlu kuş. Baksana manevralara bak. <laughs>
Bak biz bunu baharda oyuna soktuk. Haziran ayındaki yavruları da adam gibi kesebilseydik kanatlarını çok daha güzel olacaktı.
Hmm.
Bunu zorla kestik. Birkaç tane daha var.
Bu, bunun, bunun erkeğini atmacaya verdik.
İnşallah bunları
Gözümün önünde götürdü şeyin altına.
Bunun erkeğini mi?
Hmm. İkisi beraber uçuyorlardı.
Geliyor bak oradan.
bu kesinlikle hedef dışına inmez. Hedefine iner.
Hedefçi kuş bu, belli bu.
Hata yapmaz.
Bu bizim kuşumuz işte. Anladın mı?
Yani
Bu hedefçi kuş belli.
Evet, bu bizim kuşumuz. Evet.
ama ama bizim kuşumuz derken biz başkasının kuşunu da
Ötekiler mecbur.
Nuri'yi, Nuri'yi
tanımıyoruz.
Tanımadı, tanımıyoruz.
çikolatayı
Bak ince, ince.
ha, iniyor.
Yok, in, yumuşak kanatları da o yüzden iniyor.
Çikolatayı uçurdum yarışmaya. Böyle yukarıdan yaptım. Meğersem göğsünde yara varmış.
Ya.
Hedefin üstüne. Ne dedi bana biliyor musun hakem? O gelişine dedi. Fişeği çekseydi otuz puandı dedi. Abi dedim böyle dedim çoğu seferleri kuşum böyleydi dedi.
Ya işte atmaca vurunca
Düşünsene kuşum her gelişine öyle otuz puan alacak.
atmaca vurunca o o göktü güzel.
Bak şu şu sarı kır. Buradaki sarı kır. Ankara sarı kırı bak. Ankara sarı kırı dediğimiz zaman bizim sarı kırımız. Bu uçacak.
Kanatlarını makasladık mı?
Tamam mı?
Makasladık. Son tele de var.
He.
Ee, yani
Bunu bomba bu.
Bomba diyorsun.
işte
Senenin bombası bu.
Bu o geçen sene uçurduklarından mı?
Ha, uçurdum sana seyrettirdim ya.
Bunlardan bana sözü var ha, şahitsin.
Var var.
verir canım, esirgemez, verir.
Bir takım.
Takım verecek, uçuracağım.
A, ayrı uçurmayacaksın.
Ama baharda, Mart'ta ver.
Esirgemez, esirgemez.
Uçurmayacaksın. Sen ona damızlık yapacaksın, yavrularını uçuracaksın. Niye uçuracaksın ki?
Tamam öyle de olur.
Olur mu ya?
Tamam bir tane de yavru uçurmalık verirsin varsa, çıkarsa. Bir tane. Uçurmadan duramam şimdi.
Şimdi Nurettin
Ha, tutar da olmaz da ben sana bir erkek veya bir dişi verirsem uçur, ne yaparsan yap o zaman. Ben bir şey demem ama takım veremezsem yani.
Tamam.
Gördün.
atmacaya kaptın mı? Bak o ballı çok güzel ama
Şimdi şimdi erkek.
Benim erkeğim mi? Bu mu?
bu Astola şu en son giren ballı çok güzel ama biliyor, biliyor.
Benim ballıyı biliyor musun? Burada benim ballı var. Son telede. Bak onu izleyeceksiniz siz burada.
Biliyorum biliyorum ki o beyazla beraber getirdiğin o değil mi?
İnşallah başına bir şey gelmez. He?
Dişi ballı, beyazla getirdiğin ballı.
He.
Tamam, bilmez miyim onu?
Bunu da
Bunun da göğsünü atmaca vurdu.
Ne güzel, ne güzel dizmiş.
Bunun mu vurmuştu Muhammed göğsünü atmaca?
evet buna vurmuştu. Son iki de bu.
Bo boynuna vurdu hatta böyle.
Telekleri gelmek üzere. Tabi tabi. Düzeldi bu.
Kalkar kalkar.
Kalkmaz kalkmaz.
Yok zorlama, kilo da var şimdi, zorlama.
Daha iki, iki, iki kanadı yok. Ha? İki kanadı yok.
Zorlama o zaman.
Aslında bunu yukarı götüreceğim, bir yavruya kusturacağım adam gibi kendi kendine kalkar gibi ama
Evet.
son halini görürsün.
İkinci bom, ikinci bomba. Sen bunu biliyorsun. Bunu uçuramadık aşağıda. Bunu aşağıda uçuramadık.
Bunu.
Ha, bunu aşağıda uçuramadık. Hani uçacaktım da.
He.
Hatırladın değil mi? Kanatları gene bunun ikişer tane eksik. Geliyor. Yeni patladı, geliyor kanatlar.
Bu eki oldu. Yavru alındı bundan. Bu sefer buraya getirdik. Bakalım buradan randıman alır mıyız? Aşağısını biliyor ama.
Bir de bu var. Hedefe çok yukarıdan nokta atışı yapıyor işte bu. Şimdi
Benim seyretmeli kuşum o. Yüksek uçan. O sarıkır yüksek uçuyor.
yüksek uçan, uçan.
Güzel kuş.
Şimdi daha bir şey yok. Daha e,
Yüksek uçuyor. İyi gezdiriyor kendini. Ee, hedefçi.
hedefçi. Evet, direkt.
Ee, metrajı da güzel. Ya bize metrajı o kadar önemli değil.
Daha henüz daha uçurmaya başlamadık henüz daha.
Yüksek gezsin.
Valla bu işi yapıyorsun ha, ben sana söyleyeyim. Ama burada atmaca çok bombalayacak bizi.
Elimizde çok iyi kuşlar var.
Benim, beni de başladı. Çok fena başladı.
Bizde şu an bizde daha şu an atmaca yok.
Ya benim erkek bağlı piyasada yok. Çocuk koydu mu aklım onda şimdi. Saldırdı bugün.
Uçurdu.
He.
Bak bu da senin bomban.
Bu da onun bombası ama.
İnşallah bir tane de ayna kuyruğu gelse var ya onun.
Dumanlıyı mı diyorsun?
Evet.
Baksana şunun, şunun kuyruk yapısına bak.
Bak. Nurettin güzel kuş.
Bak dediğimi unutma.
Çok güzel.
Bak dediğimi unutma.
Hmm.
Hedefe böyle gelecek bak. Hedefe böyle gelecek. Böyle.
Oo. Bir de öylelerini seviyor.
Hedefe böyle gelecek. Eğer ki babasına çekerse.
Zaten, zaten öyle yapıyor bak.
Bak. Anneyi bilmiyorum ama babaya çekerse hedefe yabani gibi geliyor bunlar.
İşte o ayna kuyruğu da versen Nurettin. İkisinden biri hedefe öyle gelecek ama.
Ayna kuyruk. Ba, bu güzel ya. Benimkiler tüyü de ne biçim. Doğru, ben zaten bir acayiplik fark ettim.
Nasıl selektör yapıyor Muhammed? Korna selektör.
Benimkinin rengi biraz daha koyu yani.
Evet, seninki daha güzel rengi.
He. Koyu yok yani renk olarak.
Seninkinin rengi,
Bunun da bak şeyi çok güzel.
bununki de güzel ama seninkinin rengi daha güzel. Tüh, bir akşam ezanına kaldı. Bunlar ne oldu? Diskalifiye. Bunlar diskalifiye oldu.
<laughs>
Akşam namazına kaldı. Bak, o kuş da, o kuş da bak daha yeni sarıkır e, kanadı gelmeye başladı.
Maşallah kuşlar güzel.
Yeni uçuyor. İlk kez böyle uçuyor bak. Daha o uçacak.
Neyse biz de videoyu burada bitirelim.
Evet evet. Herkese hayırlı geceler.
Ezan da okudu. Kuşlarımız da indi. Bak takla attı biri inerken. Dolduruyor kendine.
Evet evet, sarıkır işte.
Şunu bir yakın çekim yapayım. Çok tehlikeli bir kuş.
Çok güzel bir sarıkır. Çok, evet, çok güzel bir kuş.
Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Videolara da beğeni atın. Buraya kadar izlediniz. Bari beğeni atın. Biz de evimize gidelim.